Selamlar herkese. Uzun süredir beklediğim gün geldi sonunda. İki tane oyun bekliyordum 31 Ekim için. Horizon Zero Dawn Remastered ve Dragon Age Veilguard. Horizon Zero Dawn Remastered'de biraz oynama şansı elde ettim. Yine incelemesini bir video içerisinde yapmıştım zaten ama asıl beklediğim oyun Dragon Age Veilguard'tı. Ve bu video içerisinde Türkçe altyazılı oyunlar hakkında ya da Türkçe çıkan oyunlar hakkında konuşacağız. Çünkü ne şanstır ki bu iki oyunda Türkçe altyazılı çıkmadı ve son zamanlarda Türk oyun topluluğunu neredeyse ikiye bölmüş bir konu. Bunu da ele almak isterim sizlere. Sırtınızı geriye yaslayın, sıcak bir şeyinizi alın ve videonun keyfini çıkartın. Aynı zamanda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi Türkçe altyazı neden önemli? Ya benim gördüğüm 3-5 tane böyle bu konuyla alakalı sebep var. Asıl sebebini aslında şunu düşünüyorum. Türk oyuncu topluluğu biraz böyle şımartılmayı hak eden bir topluluk. Çünkü sadığız. Ne olsa sadığız. Yani oyun 60 dolar olsa bile, paramız olmasa bile, işte normal fiyatından 10 dolar fazla olmuş olsa bile crack yapmak pek istemiyoruz. Önceden bunun tabii crackli versiyonlarını çok fazla düşünüyorduk oyuncu topluluğu olarak ama özellikle ben kendi neslimden örnek vermem gerekirse artık oyun almayı pek seviyoruz biz ve fiyatına ne kadar pahalı desek de o konu hakkında pahalı diyoruz ama satın alıyoruz orijinal bir şekilde ve bu da destek oluyor. Şimdi bazılarınız şunu diyor olabilir, işte Epic Games'te aldığınız zaman belki 30 dolar giriyor PlayStation'ın oyunları diyelim, kasasına diyelim, PlayStation'ın kasasına. İşte aslı fiyat 60 dolar, oradan aslında yarı yarıya ama çok fazla oyun işte woke mu değil mi, oyun içerisinde şu var, incik cincik aranıp korsan versiyonları çıkartılıp insanlara korsan oynama şeklinde teşvik edildi. Özellikle sosyal medyada büyük yayıncılar, işte farklı farklı takipçisi olan sayfalar bunları çok fazla bayrak tuttu. Hala da aynısını yapıyor. Ama Türk oyuncu topluluğunda pek fazla bu işlemiyor. Şimdi altyazı Türkçe olmuş olsa oyunu bilmeyen insan bile bazen alabiliyor. Düşük bir ihtimal ama alabiliyor. Ben mesela bakın benim C1'e yakın İngilizcem var. Hiçbir şekilde İngilizce'de sıkıntı yaşamıyorum. İspanyolca konuşabiliyorum. İtalyanca da anlıyorum. Benim mesela dil konusunda herhangi bir sıkıntım yok. Ama ben de oyunlar Türkçe olursa Türkçe oynamayı seçiyorum. Çünkü bir farklı hissettiriyor ya. Kendi ana dilinde bir oyunu oynamak çok farklı hissettiriyor. Ama bazı oyunlar vardır mesela illa Türkçe oynanması gereken Uncharted dublajlı seri gibi mesela. Onları kesin oynaman gerekiyor Türkçe. Türkçe olmamış olsaydı nasıl oynayacaktın? Bakın İngilizce'deki aktrisi, aktöre kötü demiyorum ama Türkçenin bir farkı oluyor. Dublajı sevmeyen ben bile sevebiliyorum. Buradan da konuyu altyazılara bağlayalım. Oyunların Türkçe çıkmasına bağlayalım. Zor bir şey değil. Zor bir şey hiç değil bu arada. Oraya belki de 1000 kişinin konuştuğu dili ekleyebiliyorsun. Ya da hani örnek vereyim, Türk oyuncu topluluğu 30 bin kişi olsun. 30 milyon kişi olsun Türkiye genelinde. 30 milyon kişinin yarısını alır diye Türkçe altyazı ekleyebilirsen bazı ülkelerin tamamını bile geçiyor yani. Onlara dil getiriyorsun özel ama bize altyazı getirmiyorsun. Bakın dublaj demiyorum. Altyazıdan bahsediyorum. Zor bir şey olmasa gerek. Kaldı ki bize, yani bana diyeyim en azından, ben Z kuşağıyım. Küçüklüğümden beri Türkçe gelmeyen oyunlar hakkında İşte bunun Türkçe altyazısı ya da Türkçe altyazı oyunlara getirmek zor olduğu için gelmedi. Adı altında bir yalan uyduruldu ve işlendi. Geçen senelerde bu konuyu derinlemesine araştırdığım zaman asıl sıkıntının Türkçe'de ya da Türkçe altyazı olmadığını, görüp görmek istemediğiyle alakalı olduğunu ve Türkiye pazarına girip girmek istemediğiyle alakalı olduğunu anlamış oldum. Ama kar her yerde kardır. Sadığız biz, her türlü oyun alıyoruz yani. 50 dolar da olsa 60 dolar da olsa alıyoruz. PlayStation'da öyle bir topluluk var ki Türkiye'de. Fiyatlar uçmuş durumda. Bakın konsol da uçmuş fiyatı ki PlayStation 5 Pro'nun fiyatını birazdan vereceğim sizlere. Normalden iki katı fazla. Oyunlar 60 dolarken Türkiye 70-80 dolardan satılıyor. Bunun nedeninin Avrupa'daki, özellikle İngiltere'deki Euro'ya bazlı alındığı iddia edildiği için böyle diyor. Birisi Euro değil işte dolara göre alınıyor, dolardan dolayı paylaşıldığı zaman fazla oluyor diyor. Yine de alıyoruz ama. Ya indirim kovalıyoruz ya farklı bir şey yapıyoruz. Orijinal oyunu alıp satıcıya destekliyoruz. Hele ki son zamanlarda sosyal medyada çok fazla oyunu işte woke mu değil mi farklı şekilde diyerek korsan versiyonlarını insanlara oynamaya iten bir topluluk varken oyunun Türkçe olması şurada bize katkı sağlıyor. Oyun Türkçe olursa Türkiye'de satışlar artıyor. Witcher 3'ten örnek vermek gerekiyor. Ha satıcı burada 5 TL kazanmış, ha yurt dışında 10 TL kazanmış. Türkiye'ye X miktar kadar yatırım yaparsa zaten çift taneye çıkar. Oyuncular satın alır. Bunu demek istiyorum. Ben mesela bilmediğim çoğu oyunu, yani ilgimi çekiyor diye parasına bakmadan Türkçe'ye satın alırım. Dragon Age Veilguard'dan örnek vermek gerekiyor. Bu oyun Türkçe olsaydı alacak arkadaşları yorumlara görebilir miyim lütfen? Lütfen yorumlarda bunu yazın. Türkçe olsaydı alır mıydınız? Ya en büyük örneğini ben geçen sene kendimden vereyim, 2 sene önce ya da Baldur's Gate 3 ya türüne aşina olmadığım bir oyun kendisi. Ama her şeyi Türkçe diye aldım. Denemek istedim. Hikayesi beni öyle cezbetti ki ana dilimde bunu anlamak İngilizce'de anlamaktan daha tatmin ediyor beni. Baldur's Gate 3'ü sırf öyle olduğu için aldım. Geçen senelerde oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi. Ne kadar kombatı bana hitap etmese bile hikayesi, işte kozmetikleri, gizli şeyleri, sonları, opsiyonları ve bize sunduğu şeyler aslında Baldur's Gate 3'ü hem Türkiye'de popüler yaptı, Türkçe altyazı olduğu için, hem de kendisine geçen sene Game of the Year ödülünü kazandırdı. Türkiye sayesinde oldu demiyorum tabii ki de ama burada tabii ki bir örnek vermek isterim Baldur's Gate 3 ile alakalı. Firmalar bunu görmüyor mu ya? Orijinal oyun satışları Türkiye'de bu kadar yüksekken bakın fiyatı bile uçmuş, hala alıyoruz. Türkiye'ye böyle az bir yatırım yapıp altyazı çıkarmak zor mu? Değildir büyük ihtimalle. Ki değil olduğunu da biliyorum. Zor değil. Bunların zor olmadığını biliyorum. Firma uğraşmak istemediği için böyle yapıyor. Firma direkt olarak Türk oyuncusuyla uğraşmak istemiyor. Onları yok sayıyor. Aslında Türkiye'de de büyük bir market var. Bilmiyorum ama Steam üzerinde sanırım 6. ya da 7. ülke bazında kullanan ve belli başlı böyle kült şeylere, PlayStation'ın konsolu olur, işte Steam'in kendisi olur, sadığız. Oyunlara sadık olduğumuz gibi. Yani oradan almaya çalışıyoruz. Kaldı ki Hani bizden de kendime örnek vermeyeyim. Mesela Assassin's Creed Valhalla ve Mirage'den örnek vermek isterim. Bu oyunlar geçen senelerde sadece Ubisoft Connect'te çıktı. Sırf Steam'e gelmedi diye almayan tonlarca insan Steam'e gelince aldı. Mirage şu an ikinci baharını yaşıyor. Bakın oyuncu sayısı çok demiyorum, satış oldu demeye çalışıyorum orada. Valhalla'da da aynısı oldu. Aynı şey Türkçe altyazılı bir oyun ile işte insan kendi platformuna bekliyor. Ama gelmiyor. Üzücü. Benim düşündüğüm bu konuyla alakalı bu. Kesinlikle gelmeli bu arada. Büyük çaplı oyunların çoğu Türkiye'ye düşünüp Türkiye'ye özel bir dil getirmesi gerekiyor. Hele şu an her şeyi yapay zeka ile yapabiliyorken opsiyon yapay zeka bile olabilir. Bakın oyun Türkçe çıksın, satışlar normal olduğundan Türkiye'de daha da fazla olur. Şimdi en son PlayStation 5 Pro'nun fiyatıyla sizlere videoyu kapatmak istiyorum. Vatan Bilgisayar'da bir sızıntı olmuştu dün akşam saatlerinde. Bugün de doğrulandı. Vatan Bilgisayar'da PlayStation 5 Pro'nun Türkiye fiyatı 49.999 TL olarak açıklandı. Bakın 49.999. 1200 Euro'ya, dolara denk geliyor. Normal konsol 700 dolar. 500 dolar ekstra fiyat ödüyorsun sen bunu. Yani bir konsol daha alıyorsun. O boşluğu siz doldurun. Şimdi 50.000 TL'ye ne yapabilirim? 50.000 TL'ye AMD işlemcili 5000'li belki. Biraz daha zorlarsan 7000'li ve RTX 4070 Super'li yüksek performans ekran kartına sahip güçlü bir masaüstü bilgisayar alabilirsin. 50.000 TL'ye bunu yapabilirsin. Canavar bir bilgisayar alabilirsin belki de. PlayStation oyunları zaten 2 seneye geliyor maksimum. Niye konsol alasın ki? Konsol oyunculuğunu öldürmeye çalışıyorlar Türkiye'de. Hem oyun fiyatlarından hem de konsol fiyatlarından. Kaldı ki bunu yavaş yavaş ekran kartlarında da işlemcilerde de yaptıklarını görüyoruz. Kimse fiyatları kontrol etmediği için Türkiye'de insanlar kafalarına göre fiyat belirlemeye başladılar. Vatandır, işte farklı bir şeydir, X'idir, C'sidir, Y'sidir. Birisinde atıyorum 5000 TL, birisinde 7000 TL. Neden diyorsun? Çok farklı örnekler gösteriyor. İşte kimisi diyor yurt dışı harçları düştü ondan dolayı. İşte kimisi diyor vergi. Ne olduğunu sen de bilmiyorsun. Ekstra tonla ücret ödüyorsun. Belki de bunun fiyatı atıyorum. Artı eksi 70'ten örnek verelim. 10.000 iken 30.000 ödüyorsun. Misal. Eleştirecek her şeyle alakalı çok konu var da biz oyundan çıkmayalım. PlayStation 5 Pro'nun bu fiyatıyla alacaklar var mı? Sanmıyorum. Alacaklar da varsa parasına güveniyordur. Bunu söylemek istiyorum. Fiyatını söyledikten sonra ve düşüncelerimi aktardıktan sonra üzücü bir durum. Ne olacağını tam olarak bilmiyoruz ilerleyen günlerde. Kaldı ki oyunların fiyatı bile böyle yavaş yavaş artıyor. Bir oyun için 2000-3000 TL konuşuluyor. Ki bunlar önceden hani 2000 TL dediğin zaman Ultimate Edition olarak adlandırılırdı. Şu an kaç olduğunu da bilmiyorum. 2000 TL'ye hangi oyun alabileceğimi de bilmiyorum. Böyle boşlukta yönümü bilmeden rüzgara göre sanki denizde süzülüyor gibi hissediyorum bazen oyunlar konusunda. Gelecek nasıl gösterecek biz de göreceğiz. Bu da videonun sonu olmuş olsun daha da karamsar konuşmadan önce. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.